Sizler zihninize yenilen zavallılarsınız. Sizler zihninize yenilen zavallılarsınız. Ünlü bir filozof demiş ki sizler zihninize, kendinize yenilen zavallılarsınız. Bu çok önemli bir şey bakın. Sizler zihninize yenilen zavallılarsınız. Yani kendi zihnini, kendini yenemeyen hiçbir şeyi fethedemez, yenemez. Kendi zihnine karşı yenilen bir zavallısın. Bugün baktığın zaman insanların çoğunluğunun bu şekilde olduğunu kolaylıkla görebiliyorum ve görebiliyoruz ve görebilirsin. Kendi zihninize yenilen zavallılarsınız. Sizi kimse yenemez. Sizi yenebilecek tek kişi kendinizsiniz ve siz kimseye yenilmiyorsunuz aslında. Sürekli kendi zihninize yenilen zavallılar pozisyonuna düşüyorsunuz. İradesizsiniz, iradesizlikler yapıyorsunuz. Ve bu da sizi gittikçe köleleştiriyor, zavallı hale getiriyor, tembel yapıyor, vasatın teki yapıyor. Yani kendi zihnini yenemeyen, bakın, kendi zihnini yenemeyen bu hayatta hiçbir şey fethedemez, hiçbir şey yenemez. Kendi zihnini yenersen her şeyi yenebilirsin. Ve en önemli savaş kendi zihninde verdiğin, kendinle verdiğin, hayatla verdiğin savaştır. Kişilerle, şahıslarla değil. Zaten kişilerle, şahıslarla, cartlarla, curtlarla, kişilerle uğraşan, kişilerle ilgilenenler, sürekli kişilerle uğraşanlar veya onlara bir laf yetiştirmeye çalışanlar, böyle bilmem ne dedikodu, cart curt falan filan, arkadan konuşmak bilmem ne, yok bilmem ne böyle manyak manyak aptal salak şeylerle boğuşanlar küçük insanlardır. Büyük insanlar zaten konuşulur, küçük insanlar konuşur. Şimdi kendinizi bir değerlendirebilirsiniz. Sürekli birilerini konuşuyor falan filansanız küçük bir insansınız zaten ve hiçbir zaman da büyüyemezsiniz bu dünyada. Hiçbir şekilde büyüyemezsiniz. Ama siz hedeflerinizle, vizyonunuzla, gelişiminizle, kültür gelişimi, işte yemek, daha iyi yemek yapmayı öğrenme, bilgiler, teoriler, pratikler, hayaller, hedefler, amaç, meditasyon, olumlama, ondan sonra işler, güçler, business dünyası ile ilgileniyorsanız, sürekli sosyal bağlantılarınız, statüleriniz, saygı, sosyal bağlantıları geliştirme, network genişletme, ondan sonra insan kazanma sanatında ustalaşma, birçok kaynağı okuma, tüketme, pozitif yönde, kendinize değer katma yönlerinde olursanız zaten doğru yoldasınız.
Ama bugün bunu çok az insanın yaptığını ya da yapabildiğini, yani çok az insanın yaptığını görebiliyoruz, yapabildiğini görüyoruz. Bunu söylemek mümkün. Ve bu tarafa geçmek, çünkü hangi taraftasınız? Hangi taraftasınız? Önce bunu belirlemek gerekiyor. Hangi taraftayım? Hangi tarafta olmak istiyorum? Kazananlar, kaybedenler, dolandırıcılar, gerçek insanlar, gerçek erkekler, gerçek kadınlar. Ondan sonra bak yani samimiyetsizler, sahteler, samimiyetli bir insan olacağım, samimiyet sahibi, gerçek bir insan olacağım. Empatik, anlayışlı, iletişime özen gösteren, ilişkilere özen gösteren, önce kendi iletişimimi, kendimle olan iletişimimi düzelteceğim. Önce kendimle olan iletişimimi, ilişkimi <sighs> düzelteceğim. Zaten kendinle olan ilişkini düzeltmedikçe hayatta hiçbir şeyin iyi olmayacak bak. Önce kendin gelirsin. Ve bugün görüyorum çoğu insanda kendisini düzeltmemiş, kendisiyle ilişkisi rezalet, çok kötü, psikolojisi bozuk, psikolojisi gümlemiş, çok vasat, çok kötü bir pozisyonda tembel tenekenin önde gideni, iradesizin önde gideni, o ne der bu ne der diye düşünen zavallı beyinlere sahipler. Psikolojileri bozuk ve bu hasarlı halde, <laughs> ağır hasarlı hallerde, psikolojik hallerde, kötü psikolojilerde bir de insanlarla ilişkilere girmeye çalışıyorlar. Bir de sürekli insanların peşinde koşmaya çalışıyorlar. Sürekli kendilerini işte onaylanma ihtiyacı hissediyorlar. Beğenilme ihtiyacı, onaylanma ihtiyacı. Birileri onları onaylasın. Birileri onları beğendiğini söylesin. Birileri onlara iyi hissettirsin, iyi gelsin gibi gibi bu çukurda mahvoluyorlar. Bu çukurdan çıkamayan çok fazla kadın, erkek insan var. Cinsiyet fark etmez, yaş fark etmez. Büyük bir oran insan grubu bu çukurda nerede olursa olsun dünyanın, Türkiye'nin, dünyanın hangi ülke, hangi şehir olduğunun önemi yok. Çok fazla insan grubu burada kendisini tüketiyor. Neden? Çünkü bu toksik algılarda kayboluyor. Çünkü bu kendi zihnine yenildiği için hayata karşı da yeniliyor ve kendinden çok sürekli gidiyor işte ona buna merak salıyor yani. Kendi misyonunu belirlememiş, vizyonunu belirlememiş, kendisinin bir dünya olduğunun farkında değil, farkındalığı çok düşük veya bunları yapabilecek bir cesareti yok veya böyle bunları yapabilecek bir yolu yok, yolunu bulamamış veya bulmuş yolun peşinden gidemiyor sürekli, çünkü her gün disiplinli olmak gerekiyor bir yol belirledikten sonra da onu bulmak zaten zor, bir yol bulmak zaten zor. O yolu bulduktan sonra da O yolun arkasında sapasağlam durabilecek çelikten bir disiplinin olması gerekiyor. İstikrarın olması gerekiyor. Süreklilik olması gerekiyor. Başarının altın anahtarı budur. Bunlardır. Bu parçalardır. Yoksa başarı gelmez. Yani <laughs> öyle bir masallar ülkesi değil burası. Biz böyle 5 gün yapalım, 5'e 50 gün yapalım, bir yıl yapalım, 2 yıl yapalım. Öyle bir şey yok. Yaşam boyu yapacaksın. Her gün yapacaksın. Her saat kafan full büyük hayalinde, büyük düşüncende olacak, büyük amacında, büyük hedeflerinde olacak ve çeşitlendireceksin. Portfolyonu çeşitlendireceksin. Yatırımlarını, sonra kuracağın iş gruplarını, lider olabilmeyi kendinde geliştirebilmek için bir takım ortamlara girip çıkacaksın. Yani yapman gereken çok fazla, çok ama çok fazla şey varken sen hiçbir şey yapmıyorsun. Bugün bu şekilde asla başaramazsın. Bugün bu şekilde askeri şartlara bile çıkamazsın. Bunu bile sürdüremezsin. Yani askeri şartları bile sürdüremiyor çoğu insan. Büyük bir oran. Yani düzenli bir askeri şartlar, yani ufacık bir maaş, böyle bir 25-30 bin arası bir maaşla bile sürekli çalışıp 25 bin 30 bin bile aylık kazanamıyor. Büyük bir oran grubu. Çok büyük bir insan grubu. Yani bu sürekliliği bile sağlayamıyorsun. Günde 10 saat bile çalışamıyorsun sen. Sürekli her gün her gün yani. Aylık senin 20-25 bin garanti bir paran bile, gelir akışın bile yok senin. Bu kadar da iradesiz ve tembelsin. Ya bu şekilde hiçbir şey olmayacak. O yüzden en önemli şey kendi zihnini yenmen. Kendi zihnini yenebilen kişi için hayat da güzel olur. Kasım ayı da güzel olur. Kendi zihnini yenen her şeyi yenebilir, her şeyi fethedebilir. Önce kendine karşı verdiğin mücadelene ve savaşına odaklan, onu çöz, onu iyileştir. Ondan sonra diğerleri gelsin. Ama sana bakıyorum sürekli diğerleri, <laughs> diğer insanlar, işte dediğimiz gibi sürekli onun bunun birilerinden beğeni alma, onay alma ihtiyaçları. Yani saçma saçma negatif mentalitelere girmeyin. Bu şekilde hayat ilerlemiyor. Toz pembe bir yerde değiliz.